Anne siparişe bir not ekledi. Çalışanlar notu görünce polisi aradı. Üç çocuk annesi Charlie Treadway arkadaşıyla tartıştı. Arkadaşı uyuşturucunun tesiri altındaydı. Elinde bıçak olan adam kadını ölümle tehdit etti. Charlie ve çocukları saatler boyunca kendi evlerinde esir tutuldular. Florida'nın Avon Park'taki evlerinden sağ salim çıkabilmek için hiçbir yol görünmüyordu. O sırada Charlie'nin aklına bir fikir geldi. Charlie Treadway korkudan ne yapacağını bilemedi. Ancak çocuklarını koruması gerektiğini biliyordu. Aralarında geçen tartışma sonrası arkadaşı bıçağı eline aldı ve kadını tehdit etti. Charlie en sonunda adamı çocuklarının bir şeyler yemesi gerektiğine ikna etti. Adam kadının telefonu kullanarak sipariş vermesine izin verdi. Charlie pizza sipariş ederken not kısmına yazdığı bir yorumla hem kendisinin hem de çocukların hayatını kurtardı. Yorumda "Lütfen yardım edin, polisi arayın" yazıyordu. Restoran çalışanları Charlie'nin siparişindeki yorumu görünce durumun ciddiyetinin farkına vardılar. Hemen polise haber verdiler. Polis olay yerine hızla vardı. Başta Charlie'nin arkadaşı evden çıkmamak için direndi. 20 dakika içinde ise dışarıya çıkması için polisler tarafından ikna edildi ve gözaltına alındı. Aile büyük bir trajediyi kıl payı atlattı. Charlie'nin akıllıca fikri ve restoranın duyarlılığı olmasa bugün çok daha farklı şeyler yaşanabilirdi. Restoranın müdürü Candy Hamilton, Daily Mail'e yaptığı açıklamada "28 yıldır buranın müdürüyüm. Daha önce böyle bir şey görmedim" dedi. Pizza Hut'ın böylesine siparişler alması nadiren rastlanabilecek bir şey olsa da aile içi şiddete maalesef sıkça rastlanıyor. Aile içi şiddet ölümle sonuçlanabiliyor. Charlie ve çocukları neyse ki sağ salim kurtarıldılar. Hayatınız tehlikedeyken sakince hareket etmek zordur. Bu sebeple Charlie övgüyü hak ediyor. Yeni videolarda görüşmek üzere.